Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Ahmet Öztürk'ü yıllardır tanır ve severim. CHP'nin tüm kademelerinde görev yapmış, son ilçe kongresinde de başkanlık koltuğuna oturtulmuştur. Parti içerisindeki ayrışmalara son vermek ve birleştirici özelliğini küskünlerden yana ortadan kaldırma adına geldiği görevinde süreç içerisinde sıradanlaşmıştır. Parti içerisinde kökten kararlar alma yerine parti içerisindeki sorunları çevresine şikayet etme yoluna gitmiş ve bu davranışıyla da küskünler sayısı azalacağı yerde küskünlerin çoğalmasına neden olmuştur. Kişiliğine, sevimliliğine ve yakışıklılığına söyleyecek çok fazla sözüm yok. Belki temiz görünüşü partisine artı bir değer katabilir. Ama siyaseten yaptığı yanlışlar hem partisine hem de çevresindeki insanların kırılmasına neden oluyor. Öztürk'ün aynaya baktığında görüneni değil, görünmeyeni görmesi gerekir. Yerel seçim kampanyalarının hız kazandığı bugünlerde Öztürk'ün çalışmalara yoğunlaşacağına, gazetemizin dağıtımını yaparak harçlığını çıkaran öğrencilere yoğunlaşmasına bir anlam veremiyorum. İlçe başkanı olarak bizleri muhatap alacağı yerde öğrencilere telefon ederek, "O gazete Şükrü Başkan'ı eleştiriyor, niçin o gazeteyi dağıtıyorsunuz, duracağınız yeri bilin" gibi tehditkar söylemler içerisine girmek bir ilçe başkanına yakışıyor mu? Demek siz bu tip söylemleri kendinize yakıştırıyorsunuz ki bizleri arayıp da nezaketen de olsa herhalde yanlış anlaşıldık deyip bir özür dileme yürekliği bile gösteremiyorsunuz. Sonra da meydanlara çıkıp demokrasi, özgürlük, eşitlik, hukuk, adalet ve insan hakları gibi cümleler kurarak kendi kendinizi aldatıyorsunuz. Sevsinler sizin halkçılığınızı ve de demokratlığınızı.